Geçtiğimiz yıl 3500'den fazla trafik kazasında tam tamına 52 canımızı kazalara kurban verdik. 2024'ü böylelikle acılarla uğurladık. Ve henüz 2025'in ilk ayında tam 17 günde 7 canı da trafikte kaybettik. 10 Ocak'ta Salih Özgünalp'i, 13 Ocak'ta İlmiza Yiğit ve Atlen Ekren hayatını kaybetti. 15 Ocak'ta Furkat Bazarov, 27 yaşındaydı henüz. 16 Ocak'ta Özenç Sarp, o da 2 gün önceki kazada yaralanmış, 16 Ocak'ta hayat mücadelesini kaybetmişti. Son olarak ise en acısı, bir anne ve kızı, 41 yaşındaki Mehtap Kanal ve 12 yaşındaki Ecrin yaşanan trafik kazasında feci şekilde hayatını kaybetti. Bir çocuğun kahkahası, bir annenin sıcaklığı, hepsi trafik kazasının kurbanı oldu. Bozuk yollar, dikkatsizlik, aşırı hız, alkol ve daha birçok sebep. Evet, hepsi bir sebep ama hepsinde sonuç yine aynı. Sevdiklerimizi yollarda kaybediyoruz. Eğer önlemler artırılmazsa bu kayıplar kader değil, ihmallerin acı faturası olmaya devam edecek. Unutmayalım, sadece yollar değil, bizler tedbirsizlik ve dikkatsizlikle yollarda can veriyoruz.
Kıbrıs Gerçek mobil uygulamasını Play Store ve App Store'dan indirebilirsiniz.